Başkanım güzel.
Kolay gelsin.
Hadi Ekrem Başkan'a kuvvetli bir alkış rica edelim. Horonculardan daha güzel oynuyor Ekrem Başkan. Ayağına sağlık. Harikasın başkan.
Biraz geriye gelebilir miyim?
Başkanım harikasın.
Mutlulukla, inşallah huzurla, bol bereketli bir balık sezonunun açılışı olsun Tuzla'dan bütün ülkemize, İstanbul'umuza başta olmak üzere hayırlı bir av sezonu diliyorum şimdiden. İstanbul denizde iç içe yaşayan bir önemi var ve iç içe yaşayan bir boyutu var. Az önce vekilimiz de bahsetti. Aslında meselenin özü şu: denizlerimizin kullanım biçiminden, denizlerimizin etrafında yerleşim düzenine varıncaya kadar bütüncül bir süreci analiz etmek ve irdelemek şart. Bakın, dünyada nadide bir örnektir Marmara Denizi ve boğazların disiplini. Yani Karadeniz'den Marmara'ya, Ege'ye akıp giden su serisi var ve bu inanılmaz bir disiplin içerisinde yürüyor. Hani Allah'ın takdiri, muazzam bir düzen, muazzam bir sistem, inanılmaz bir şey. Ama aynı zamanda üstüne titizlenmemiz gereken, çok düşünmemiz gereken bir ortamdayız. Yani Marmara Denizi içine her şeyi dolduracağımız bir deniz değil. Ya da boğazlar o anlamda hani başıboş bırakılacak alanlar değil. Hassas davranılacak noktalar. Marmara Denizi dünyanın en son gerçekleşen, denizleşen iç göllerinden bir tanesi. Yani doğada aslında deniz olarak tariflenen en son denizlerden bir tanesi. Dolayısıyla çok hassas.
Ama bir o kadar da zor bir coğrafya. Hem akarsuları bakımından olsun hem çevresine yerleşimi bakımından olsun. Bakın tam Marmara'nın kıyısındayız. Burada kooperatifimiz 7-8 ay çok büyük emeklerle gece gündüz çalışarak soframıza en makul şekilde deniz ürünlerini kavuşturmak için, buluşturmak için uğraşacaklar. Tabii ki avlanmanın da disiplinleri var, kuralları var. Bunlara da uymak gerekiyor. Bu konuda ben hani bazen balıkçı dostlarımızı çok suçlayan oluyor. Ben balıkçıları tanırım, bilirim, iyi dostlarımdır. Denizin kıyısında büyümüş bir insanım. Tabiri caizse balıkçıların teknelerinde, kayıklarında büyüdüm. Çocukluğumdan liseyi bitirene kadarki yaşamımın en önemli sürecini onların yanında geçirdim. Şuradan büyük bir teminatla söyleyebilirim ki kefaletim, yani kefilim ki hepsine, denizin temizliği konusunda belki de en titiz insanlar aslında balıkçılardır. Onlar ekmeğinin nereden geldiğini bilirler ve mutlaka o konuda da hassasiyet gösterirler. Ancak az önce ifade ettiğim gibi mesela Marmara Denizi niye zorda biliyor musunuz? Marmara Denizi'nin kıyısında ne kadar bir nüfus yaşıyor onu bilen vatandaşımız var mıdır? Pek sayılarla aramız iyi değildir toplum olarak. Çoğu zaman yüzeysel bakarız. Marmara Denizi'nin kıyısında yaşayan bizler nüfus olarak tam 28 milyon nüfusa sahibiz. Yani bunun içinde Bursa'sından İstanbul'una, Kocaeli'sinden Tekirdağ'ına, hatta havza olarak baktığınızda Balıkesir'e varıncaya kadar 28 milyon. Hala da göç alıyor. Bunun anlamı ne biliyor musunuz? Neredeyse Türkiye'de iş oraya doğru gidiyor. Her üç kişiden birisi Marmara Denizi'nin etrafında yaşıyor veya yaşayacak. Bu çok ürkütücü. Bu yönetilebilir bir şey değil. Yani biz bugün denizin kıyısında konuşuyoruz. Biz bugün denizi iyi yaşamazsak, yaşatmazsak, yine vekilim söyledi, hani denizdeki bir plastiğin ne kadar doğayı zehirlediğinden bahsetti. 600 yıla yakın. Böyle devam edersek 100 yıl sonra torunlarımız bizi beddua eder. Bu bağlamda şehircilikten çevreyi koruyucu düzene varıncaya kadar, şehrin içerisindeki yaşamdan Türkiye'nin düzeninde insanların Marmara'ya bu kadar göç etmesinin önüne nasıl uygulamalarla insanları kendi yaşam alanlarında yaşayabilir hale getiririz, bunu bile düşünmek lazım.
Tabii sağlıklı gıda erişimi önemli. Bu anlamda özellikle son dönemde işin bütçe tarafı da önemli. Bir yandan balıkçılarımızın avlanma düzeni, onların tezgaha erişimi ve satışı, bir başka yönüyle yine bütçe meselesi, yani balıkçının mazotundan çalışanına verdiği ücretine her konuda maliyetler üst üste bindiğinde gerçekten şu an soframıza gelen ürünlerin maliyeti oldukça yüksek. Şimdi tabii tezgahlarda yurttaşlarımızın en doğru şekliyle balıkla buluşabilmesi için denizlerdeki popülasyonu, balık popülasyonunu da korumamız ve bu konuda geliştirmemiz gereken hususlar ve sorumluluklar var. Tabii biz az önce bahsettiğim gibi Boğazlara, Marmara'ya, Karadeniz'de ne kadar cömert davranırsak inanın o denizde bize o kadar cömert davranacak. Bu konuda hepimizin sorumluluğu olduğu gibi az önce bahsettiğim sanayiden tutun derelerimize, ırmaklarımıza, İstanbul'da geçmişten bugüne yapılan birçok hizmet var ama bir an önce İstanbul'un biyolojik ve ileri biyolojik arıtma tesislerine kavuşması konusunda çabalarımız var ki en büyüklerinden birini yaklaşık 1-1,5 ay sonrasında Tuzla'da hizmete geçireceğiz. Başka yapılarımız da var, Balta Limanı'ndan Yeni Kapı'ya. Bu anlamdaki çalışmalarımızın kesintisiz devam ediyor olması şart. Bu noktada önümüzdeki günlerde yeni temelini atacağımız projelerle beraber İstanbul'un özellikle atık su konusundaki bütün eksiklerini gidermeyle ilgili çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Denizlerimizin su kalitesini arttırmanın bir yolu bu. Ama bir başka yolu daha var. Hem tarım alanlarındaki disiplinler ki bu anlamda hem Ergene Vadisi hem Balıkesir'den gelen akarsular ve özellikle Bursa bölgesinden gelen, sanayi bölgelerinden gelen akarsuların denetiminin de çok önemli olduğunu ifade etmek zorundayım. Tabii balık tüketiminde biz bu kadar balıkla iç içeyiz diyoruz, balıkla yaşıyoruz diyoruz, üç tarafımız denizle çevrili diyoruz ama kişi başına balık tüketiminde çok da iyi durumda olmadığımızın altını çizelim. Aslında dünyada bu anlamda geride bir milletiz. Oysa balık beslenmede protein açığının kapatılmasında çok önemli bir rol oynar. Bu manada başta çocuklarımız olmak üzere balıkla buluşmasının ve balıkçıların desteklenmesinin de önemli bir husus olduğunun farkındayız. Bu anlamda özellikle küçük ölçekli balıkçılık yapan esnafımıza hem 2020'de hem 2021'de hem de 2022'de desteklerimizi arttırarak sürdürdük. Yaklaşık 1300 balıkçımıza hem aynı hem bir kısım nakdi hem teknelerinin bakımlarından farklı ihtiyaçlarına kadar katkılarımızı sunduk ve sunmaya devam edeceğiz.
İstanbul'un her anlamda tarımdan balıkçılığa, hayvancılığa varıncaya kadar birçok hususta desteğini ortaya koyan bir yönetimiz. Doğal yaşamın insani olarak çok önemli bir unsur olduğunu, insanca yaşam ve yaşam kalitesinin artması hususunda da özellikle çevrenin korunmasından suların korunmasına, suların ve özellikle çevrede bulunan canlıların korunmasına kadar o sürecin halkalarının çok düzeyli bir biçimde korunmasının önemli olduğunu bilen bir yönetimiz. Bu anlamda ben de hem az önce kooperatif başkanımızın ifade ettiği biçimiyle hem vekilimizin ifade ettiği biçimiyle elbette ben de bütün balıkçılarımıza virabismillah diyorum. Yolları açık olsun. Kazasız, belasız, sıkıntısız bir şekilde güzel bir av sezonu olsun. Bol bereketli olsun. Umarım maliyetlerinin aza düştüğü, azaldığı bir süreçle insanlarımızın sofrasında da olabildiğince ucuz balıklarımız olsun diyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepinize sağlık dolu günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.
Abi gitmiyorsun. Evet, buraya bir alkış biliyorsunuz. Şapka da yakıştı. Evet. Evet, kaptan başkanım çok yakıştı.
Yok, benden şu an balıkçıya ancak tayfa olur ama çıkar tayfalığı yaparız. Bizim kaptanlığımız başka yerde, tayfalığı yapması gereken yerde de tayfalığı yaparız kaptan. Tamam.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ya.
Evet değerli misafirler, o sol taraftaki değerli halkımız oradan bir araç çıkacak.
Harikasın. Sağ ol. Vallahi kolun kaldı çekiyor.
Lütfen oraya.
Eyvallah, sağ ol. Tamam. Eyvallah.
Başkanım yanındaki lacivert elbiseli
Herhalde 2-3 defa çevirdim mi tamamdır ha.
Evet.
Biraz da çiğ yemek lazım yani.
Evet.
Dayı bunu al. Vekilim. Afiyet olsun. Kendi malın gibi ye. Vekilim ben çevireyim, pişireyim, sen ikram et, tamam mı?
Yakışıyor.
Afiyet olsun.
Bir tane daha var. Bir tane daha gönder.
Ha? Sade mi? Sade mi olsun? Yok ben şey yani ızgara işinde fena değilimdir yani.
Maşallah elinize maşa yakışıyor başkanım.
Vallahi yaptım bu işleri ya.
Eli maşalı mı oluyorsun?
Eyvallah.
Bir tane daha, bir tane daha. Ben de Akçaabatlıyım başkanım.
Kurban olurum. Ne, hangi köyünden?
Köyümüz oradan geliyor.
Ha, köyün eyvallah, tamam, köyünü öğren.
Tamam.
Tamam.
Aman aman dökmeyelim abi.
Evet.
Cemil Başkanım alabilir miyiz? Cemil Usta. Başkanım. Eyvallah, sağ ol.
Başkanım balıklar yandı. Çeksene şöyle. Balıklar yandı, balıklar.
Tamam.
Sağ ol, Allah razı olsun başkanım.
Duanızı alıp gitmem lazım.
Allah'a emanet. Her şey çok güzel olacak.
Eyvallah, sağ ol. Allah razı olsun. Herhalde öyle. Hani tavanın içindeki balığız yani. Harika. Eyvallah.
Değerli halkımız, balıkları yedik, konuşmaları dinledik.
Böyle vatandaş dostu balık kooperatifçisi az bulunur bak ona göre.
Şimdi coşma vakti. Hazır mıyız?
Tamam mı?
Hala balıkları sindiremedik galiba.
Kazancınız bol olsun. Allah utandırmasın. Evet. Başkanım gel. Evet, bugün Tuzla'dayız.
Evet.
Bütün vatandaşlarımıza buradan söyleyelim. Yarın sabah itibariyle, bu gece itibariyle daha doğrusu avlanma yasağı bitiyor ve avlanma dönemi başlıyor. Tuzla'da kooperatif başkanımızla beraberiz. Şahidiyim ki bu iş büyük emek işi. Gördüğünüz arkadaşlarımız, kardeşlerimiz gece gündüz çalışarak büyük emeklerle soframıza balığımızı getiriyor.
Evet.
Ve herkes hepsinin emeğini bilen birisiyim. Çocukluğumdan beri tanıdığım insanlar. Hani şunu da iddiayla söyleyeyim. Bu değerli balıkçı dostlarımız, bu işin içinde olan insanlarımız kesinlikle deniz dostudur, çevre dostudur. Asla kirlenmesine müsaade etmezler. Ama esas olan denizle ilgili ve deniz çevreyle ilgili konularımız daha geniş. Hem ülkemiz adına, hem Marmara bölgesi adına, hem Boğazlar ve Marmara Denizi adına, şehirlerimiz adına bu bağlamda ortak adımlar, ortak hareketler yapmak zorundayız. Umut ederim ki dostlarımızın maliyeti daha düşük olsun.
İnşallah.
İnşallah deniz bereketli olsun ve soframıza daha ucuz balık gelsin.
İnşallah.
Milyonlarca insanımız daha ucuz balık tüketsinler. Çünkü balık gerçekten protein açısından insanımıza, özellikle çocuklarımıza çok iyi geliyor. Hani ben çok balık yediğim için konuşuyorum belki ama evet öyle, kesinlikle öyle. Her sofraya gitmesi lazım. Balıkçı esnafımızın yanındayız. Özellikle küçük balıkçı esnafımızın yanındayız. Olmaya da devam edeceğiz. Dolayısıyla bu sene Vira Bismillah'ı Tuzla'dan söyledik. Geçen sene Gürpınar'dan, ondan önceki sene Gürpınar'dan demiştik. Bu sene Tuzla'dan söyledik. Yolları açık olsun. Kazancınız bol olsun arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun sezonunuz.
Başkanım biz Hatay'dan geldik.
Hadi bakalım. Kolay geldi. Tamam, hoş geldin.
Fotoğraf çekilebilir miyiz?
Harika. Hatay'a selamlar olsun. Sağ ol kardeşim.
Buyurun başkanım.
Haydi bakalım. Sağ olun. Nasılsınız?
Ediyorum. Sağ olun. Burada olduğunuzu bilmiyordum.
Kuzucuğum, nasılsın?
İkizi var onun bir de.
Gelelim mi böyle? Hani nerede ikizi?
Orada kaldı.
Gelsin ikiz.
Deren sen geç şimdi öyle.
İsmi ne ikiz?
Derin değil de Deren de ablaları. Üç kızım var benim.
Deren. Deren benim kızımın adı.
Deren, Derin. Derin, Deren, Duru.
Deren, Duru.
Ben de Damla.
Memnun oldum Damla Hanım.
Ben çok memnun oldum.
Ne güzel.
Sizi çok seviyoruz.
Allah bağışlasın kızlarımızı. Gel bakayım.